Dizi Kolig kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Senden Daha Güzel dizisi yeni bölümünde Ali Bıçakçı kliniğe yeni başlamasıyla Emir için rekabet dönemi olacaktır. Emir Efsun'a karşı her ne kadar kıskançlık duygusu içinde saklasa da Ali Efsun'a karşı yakınlaşması Emir'in hoşuna hiç gitmeyecektir. Tabi Emir bu durumda Efsun'a karşı hislerini açık hale getirecektir. Bu süreçte Emir Efsun'a karşı daha da çok yakın olacaktır. Efsun cerrah olduğu sırrı ortaya çıkmaması için Ali ile yakınlaşacaktır. Tabi bu durum Efsun'un hiç de hoşuna gitmeyecektir. Ali ile mecbur kaldığı için bu yakınlaşma yüzünden Efsun Emir'in peşini bırakmayacaktır. Bu yüzden her fırsat buldukça Ali'den kaçmaya çalışacaktır. Emir duygularını belli ettiği vakit Efsun'u Ali'den uzak tutmak için klinikte Ali ile savaş içinde olacaktır. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve bizlere abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.